Dikkat edin, çok basit bir soruyla bu konuşmayı kapatacağım. Bu fetvayı veren insanlara sorsak, desek ki siz Yusuf peygamberin kıssasına dayanarak insanların parlamentoya girmesine müsaade ediyorsunuz. Peki şöyle bir soru sorsak bunu caiz görür müsünüz? Yusuf kıssasına dayanarak tağuti sistemlerde görev yapanlar tağutlarla beraber içki içebilirler. Yusuf kıssasına dayanarak tağuti sistemlerde pozisyon alanlar tağutlarla beraber zina yapabilirler desem haşa diyecekler hemen. Öyle şey olur mu? Zina haramdır, içki haramdır. Bre Allah'tan korkmazlar. Zina haramdır da Allah'ın yasalarına rağmen yasa yapmak, teşriide bulunmak mübah mıdır? Zina haramdır, içki haramdır da kafirlerle beraber onların şirk ayinlerine katılıp onların putlarını tazim etmek caiz midir? Zina ve içki haramdır da bu sistemlerin içerisinde yer alıp kafirleri dost tutunup müminleri ise siyasetten ötürü düşman edinmek, en uzak kafiri bile sırf seninle ittifak kuracak diye kendine yakın görüp kendi dindaşına karşı zalimane, düşmanca bir tavır takınmak, bunlar helal olan helal olan şeyler midir? Peki içki, Yusuf kıssasına dayanarak içki içmeye dahi cevaz vermiyorsunuz, zina yapmaya dahi cevaz vermiyorken nasıl olur da bütün peygamberlerin haramlığında ittifak ettiği, bütün şeriatlarda haram olduğu belli olan, dinin aslına taalluk eden bu meseleleri yapan insanlara nasıl Yusuf peygamber kıssasıyla izin veriyor, onlara yol gösteriyorsunuz? Buradan bile yola çıkarsanız nasıl ölçüleri ters yüz ettiğinizi, tevhid gibi bütün peygamberlerin ortak daveti olan, bütün şeriatların aslı olan bir konudaki Allah'ın sınırlarını çiğnemeye cevaz verdiğinizi ama ondan daha az olan, daha basit olan içki gibi, zina gibi konulara gelince ise bunlara asla cevaz vermediğinizi ve bunun nasıl ölçüleri ters çevirme olduğunu anlayabilirsiniz. Allah Celle Celaluhu bizleri peygamberlerin yoluna ittiba eden, kitaba uyan, kitabı ikame eden, kitaba dört elle yapışan, kitabın içindeki hükümlere kuvvetle yapışan ve içinde bulunmuş oldukları asırlarda peygamberlerin davetini, peygamberlerin mesajını ihya edenlerden kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.